Adnan Aydar iki bin on beş. Her ne kadar ağlasam da silemem gözyaşımı, tutuşam kalbim dibinde kaldı bir acı. Hastalıkla sağlıkla söz vermiştik ya hani, bir gülüşün ömrekti şimdi gülme sevgili. Enkaz yeri sanki kalbim içinde felaket. Gelmenin sebebi ise kalpte yok bir hareket. Belki bir gün sever diye bekledim gecelerce, onun da sabahladım. Kaç liraydı bir gece? Bana neden kızıyorsun, ben mi sevmedim seni? Kızdığını bozulması o piçinin eseri. Şimdi neden ağlıyorsun, bütün korkun annemi? Beni biraz sevseydin kabullenirdim seni. Ellerine dokununca kalbim durdu sanki. Aşıklar parkında buluşmuştuk ya hani, orada seni sevmiştim, tutardım ellerini. Şimdi benden uzaklarda mutlu musun sevgili? Elimde popetiyle bu karanlık sokaklara yürürdüm her gün senin yokluğunda. Acı dolu beden, mekan ise harabe. Affet beni sen anne, gözyaşlarım yerlerde. Kim daha çok seviyor diye kavga ettik seninle. Sanırım ben kazandım bu genç artık virane. Beni biraz sevseydin ne kaybederdin söyle. Yemin olsun o pişten daha çok sevdim seni be. Bir damla gözyaşına yakadın herkesi. Anneme senden başka düşünemezdim kimseyi. Yıktım bütün elleri, mutlu musun lan kadın? Beni böyle çaresizce yapayalnız bıraktın.